Evet, Diyarbakır'dayız. Daha önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ve Başbakan Davutoğlu'nun mitinglerini beraber izlediğim arkadaşım Ticaret ve Sanayi Odası eski Başkanı Mehmet Kaya ile bu bu HDP'nin mitingini en son miting Diyarbakır'daki en son mitingi değerlendireceğiz. Miting daha yapılmadı. Öncesinde ne olabilir, nasıl olabilir bunları konuşacağız. Miting olduktan sonra da tekrar belki başka konuklar da olur. Değil mi Mehmet? Evet. Ee, ne derece beklentiler karşılandı, ne oldu, ne bittiği de mitingin sonrasında değerlendireceğiz. Bu arada kahvelerimiz de geldi. Bir yandan kahvelerimizi içip rahat bir ortamda yapalım. Evet Mehmet, sen geçen Davutoğlu geldiğinde, Başbakan Davutoğlu geldiğinde sabah yaptığı toplantıya katılmıştım. Bu sefer de Selahattin Demirtaş sabah bir toplantı yaptı. Orada sen de vardın. Ee, ne anlattı Selahattin Demirtaş? Neydi konu? Yani Selahattin Demirtaş aslında bu seçim sürecinde yaptığı konuşmalara yakın bir konuşma yapmakla birlikte mesela Davutoğlu ile karşılaştırdığımda gerçekten şöyle bir konuşmada önemli bir metin de şunları oluşturmaktaydı. Kendi partisine seçilecek olan milletvekillerine ve parti teşkilatına özellikle mesaj verdi. Yani ee, eğer çevrenizi boşaltırsanız yani e, siz halktan gelen talepleri dikkate almazsanız beraber yol yürüdüğünüz insanları süreç içerisinde e, dışarıda bırakırsanız ki burada hep AK Parti'yi örnek gösterdi. Recep Tayyip Erdoğan'ı örnek gösterdi. Böyle yaparsanız en kısa sürede vatandaş sizi terk eder ve yalnız kalırsınız. Bu aslında bu bugün AK Parti'nin düştüğü durumun kendileri için bir kötü örnek olabileceğini ve bunun üzerinden net mesajlar verdi kendi kitlesine. Bu çok önemliydi. İkincisi mesela başbakanın yemeğine katılan, kahvaltısına katılanla Selahattin Bey'in kahvaltısına katılanın neredeyse yüzde ellisi aynı kişilerden oluşuyordu ama yani başbakan çıktığımızda yaptığımız görüşmelerde o kesimin başbakanın diliyle ilgili net olarak e, rahatsızlıklarını ifade ettiler. Çok fazla sertti muhalefeti suçlayan ve dili çok sertti. Ama bugün Selahattin Demirtaş'a e, sürekli alkışlanıp sürekli desteklenen ve doğru bir lider olduğu ile ilgili mesajları insanlar aldı. Ben mitingi de bu çerçevede değerlendiriyorum aslında geçmişte. Ee, AK Parti mitingleriyle HDP mitingleri tamam HDP mitingleri her zaman biraz daha katılımlı olmuştur ama AK Parti mitingleri de Diyarbakır'da çok e, katılımlı ve e, gerçekten evet, kenti ruhunu yansıtan evet. Acayipti 2007 kent çok... ruhunu yansıtan bir mitingdi. Yani belli bir kesim sürekli toplanıyordu. Ama işte ikimiz birlikte izledik. Gerek Cumhurbaşkanlığı mitingi, gerek ee, Başbakanın mitingi biraz daha ileri gidiyorum. Ben Hü Hüdapar'ın bağımsız mitingi de izledim senin olmadığın bir dönemde. Mesela orada da katılım oldukça zayıftı tıpkı Cumhurbaşkanlığı ve Başbakanın mitingleri gibi. E, bugünkü mitinge e, gelirsek, bence bu miting e, Batman ve Mardin mitinglerini de bu, geç, bu hafta içerisinde yapılan iki mitinge de baktığımız zaman gerek katılım anlamında gerekse de oradaki ruh anlamında e, bu miting herhalde hepsini aşan bir miting olacak diye düşünüyorum. Şimdi konuşacak çok şey var aslında ama e, yani genel olarak HDP üzerine var. Ama Diyarbakır'da odaklaşalım. Ben hatırlıyorum e, bir yine daha seçim havasına tam girilmemişken muhabbet beraber yemek yerken falan muhabbetlerimizde e, şey anlatıyordun sen burada HDP'nin e, kentli orta sınıfı tatmin edip edemeyeceği, tam kendi tabanına sahip çıkıp çıkamayacağı konularında aday listeleri olsun söylem olsun vesaire olsun. bir takım tereddütlerim vardı. Anladığım kadarıyla gidip geldikçe diğer partilere de baktıkça bu tereddütlerin aşılmış olduğunu sende en azından eskisi kadar öyle düşünmüyorsun. EDP burada artık gerçek bir fenomene dönüştü herhalde değil mi? Vallahi 2 3 şeyi birden sağladı. Yani nasıl sağladı? Doğrusu halen ya yani bu ayrı bir yer herhalde inceleme konusu olacak bir şey. Yani farklı bir Bir, Türkiye Partisi olup Türkiye'den oy alabilecek bir havayı yarattı. Yani sen de batıda izliyorsun biz de diyoruz. İki, Kürdistan'ı bir kimlik yarattı. Yani bütün Kürtlerin, yalnızca HDP'li olsun ve olmasın, bütün Kürtlerin sahip çıktığı ve oy vermek zorunda hissettikleri bir kimlik yarattı. Çok ilginç bir şey söylüyorsun. Hem diyorsun Türkiye Partisi olmak hem Kürdistan partil evet, olmak. Evet, Kürtlerin de hepsini toparladı. Bunu nereden görüyoruz? Mesela... Aynı şey AK Partili adaylar da, Batı'da özellikle aday olanlar, Batı'daki Kürtlerin bu dönem HDP'yi seçtiğini, HDP'ye oy verdiğini söylüyor. Bölgede de aynı şey var. Üçüncü adımı, e, yani dışarıdan her ne kadar sanki dışarıda e, içine monte edilmiş de, ruhu yokmuş gibi algılansa bile dini kimliği de çok iyi oturttu. Yani adaylardan ben de iki tanesiyle görüştüm. E, gerçekten insanlardı biz de ziyaret ettiğimizde, yani hayatımdaki kimlikten önce dini e, hassasiyeti olanlar bile bugün HDP'ye oy vereceklerini, HDP'ye oy verme zorunda olduklarını çünkü hem barışın hem de Türkiye'nin demokratikleşmesinde HDP'nin önemli bir rol oynadığı için dönüp bakıyorsunuz. Hiçbir dönem HDP burada bu kesimlerinin tamamını birden kapsayacak bir politika üretememişti. Muhakkak dışlanan bir kimlik vardı. Yani biraz da ileri gidiyorum. Gerçekten bugün Diyarbakır'da sokakları dolaştığımız zaman eskiden AK Parti'ye oy verir, vereceğim diyen, yüksek sesle diyen çok insanlar rastlıyorduk sohbetlerimizde. Yok, kalmadı. Yani bu tabii ki sadece HDP'nin bu noktaya gelmesinin yanı sıra AK Parti'nin son dönemde izlediği politikanın da bunda bir i̇şte var. İşte bunu biraz konuşalım. Mesela burada Cumhurbaşkanı'ndayız dedik, onu değerlendirdik. Başbakan izledik. Hatta dedik ki başbakan herhalde Cumhurbaşkanı'nın o sertliğini biraz yumuşatır. Bir baktık başbakan Cumhurbaşkanı'ndan daha sert çıktı ve sertlikte de HDP'ye, HDP oy verenlere yönelik çok sert suçlamalar, hakaretler vesaireler, şunlar bunlar. Çok ciddi bir şekilde Türkiye çapında HDP'ye yönelik çok yoğun propagandalar yapılıyor. Bugün öğrendik mesela HDP amblemi PKK yazıyormuş. <laughs> gibi eee şeyler de tuhaflıklar da çıkıyor. Erzurum'da saldırı, Bingöl'de saldırı vesaire vesaire. Bütün bu kampanyalar gerek fiziki saldırı, gerek engelleme, gerek kara propaganda benim gözlemim Kürtleri daha fazla HDP'ye sahip çıkmaya sevk ediyor. Sen bir yerel bir gözlemci olarak katılır mısın? Kesinlikle. Bu geçmişte de böyle olmuştur. Şöyle 90'lı yıllarda hatırlar mısın bilmiyorum işte PKK ile ilgili Ermeniler veya işte dış mihraklar gibi böyle klasik karşıdan bir suçlama söylemleri vardı. Bu söylemlerin hepsini her ne kadar yapanlar sanki PKK'ye ya yönelik yapıyoruz deseler bile Kürtler kendi üzerine aldılar ve bu hareket biraz da öyle karşı duruşlarla bugüne geldi. Bugün de gerek başbakanın söylemleri. Gerekse de Cumhurbaşkanlığı söylemleri ki yani Başbakan'ın buradaki söylemi gerçekten mesela geldiğinden beri Diyarbakır bunu konuşuyor. Yani HDP'nin aday ve seçmenlerini neredeyse Lut kavminine benzetir bir daha yani ahlaken ileri kötü bir noktaya götüren cümleler sarf etti. İnsanlar bunları konuşmaya başladı. Nedir bu siyasetteki kavga ki bu bir yerde barışı da bozacak? Yani topluma dönüp baktığınız zaman Kürtler şöyle bakıyor. Yani AK Parti hakikaten bundan sonra yeniden bu ülkede savaşın çıkmasını mı istiyor? Yani HDP'nin siyaseten dışlanması demek bir şekilde e, yeniden PKK ve devlet güçlerinin karşı karşıya gelmesi demek. Siz HDP ile yakalayamadığınız diyaloğu PKK ile nasıl yakalayacaksınız ki? Yani dikkat edersen başbakan bunu mitinglerinde işte biz seçimden sonra kiminle müzakere yapacağımıza daha sonra karar vereceğiz gibi açıklamalar bile toplumda korku yaratıyor. Şimdi burada bu suçlamaların hiçbirinin HDP'yi geriletmediğini aslında AK Parti geçmişten gelen yanlışlarla bu döneme tekrar ediyor. Yani nedir geçmişten gelen yanlış? Siz iyi okuyamadığınız zaman aday profilini de iyi belirleyemezsiniz. Söylemlerinizi de iyi oturtamazsınız. Bugün söylem noktasında halen aynı hatalara devam ediyor. Yani mesela bir başbakanın ve cumhurbaşkanının buraya gidiş gelişinden sonra konuşulan konu hizmetleri yapacakları adımları olmadı. Tamamen suçlama dilinin suçlama dilinin yarattığı tepki toplumda. İstersen sana bir mola verelim. Ben biraz konuşayım. Ee, sen kahveni içerken ee, şunu söyleyeceğim. Daha önce İdris Balukenle konuştum. Kendisi İmralı heyetinde malum ve İdris Baluken ne yapıyor? Ee, Öcalan'la görüşüyor İmralı'yla devletin bilgisi onayı dahilinde. Ondan alınan mesajları Kandil'e götürüyor. Kandil'den alınan mesajları devlete bildiriyor, Öcalan'a bildiriyor vesaire. Ve bunu HDP'li milletvekili kimliğiyle yapıyor. Şimdi e, hükümete yakın çevreler, yayın organları vesaire bunun e, partinin Kandil'le irtibatlı olduğunu kanıtlama yolunda büyük bir gayret sarf ediyorlar. Kandil'le HDP'nin irtibatlı olduğu, Öcalan'la irtibatlı olduğu zaten malum. Şöyle bir şey var. Ben e, şunu tahmin ediyorum. Tabii bu amblemde e, isim bulmacalar vesaireler bunlar çok komik şeyler, gülünç şeyler ama onun dışında yapılan e, Kandil'le ve ile HDP'yi eşleştirme yolunda yapılan şeyleri, NDP oy kaybettirme diye bir olayı yok. Özellikle Kürt seçmenati söz konusu olan en iyi bilenler bunlar. Dolayısıyla verecekse oyunu zaten bunu bildiği için verecek. Ve orada şöyle bir şeyi kaçırıyorlar. Siyasi iktidar bu tür Kandil ve ile İmralı'yla HDP'yi bu tür özdeşleştirme yarın barajı aşıp güçlü bir şekilde meclise girmesi halinde Kandil ve İmralı'ya çok büyük bir meşruiyeti de şimdiden sunmuş oluyor. Yani kendi e, oyununa kendi gelen bir durum var e, diye düşünüyorum. E, Mehmet devam edelim, miting konuşalım biraz için ölçümüz ne? Daha çok nevroza diyoruz değil mi? Nevroz kadar olur mu? Nevrozdan fazla olur mu? Ne bekliyorsun? Tabii nevroz farklı bir e, durum. Yani nevroza e, bir Diyarbakır kadar, Diyarbakır'dan katılanın belki de iki misli kadar çevre illerden ve yurt dışından yani o dönemler Diyarbakır'da otellerde falan yer bulmak imkansız insanlar evlerine nevroz farklı bir yere koymak. Miting anlamında değerlendirirsek ben e, bu havanın güçlü bir katılım yaratacağına inanıyorum. Yani istasyon bizim için güçlü katılım nedir? İstasyon meydanı dediğimiz alanda işte beraber de gezdiğimizde gördük özellikle ofise doğru Urfa kapıya doğru ve bağlara doğru olan 3 tane ana arter var. O ana arterlerin doluluk oranı bizim için mitinge katılımdaki e, sayısal anlamda değerdir. İkincisi de mitinge katılım profili çok önemli. Mesela eee sen gezdiğimizde hem Cumhurbaşkanı mitinginde hem de Başbakanı ki özellikle Başbakanın mitinginde e, toplama bir e, kitleyi net olarak görebiliyorduk işte yani kırsaldan gelip işte o etrafa park eden minibüslerden ele alın da e, kırsaldan gelen yoğun bir e, taşıma e, kitlesi vardı. Diğer e, HDP'nin mesela özellikle Serhat'ın Demirtaş'ın mitinglerinde ise böyle e, işte çocuğunu almış. Küçük çocuğunun e, çocuk arabasıyla oraya gelenler yaşlı tamamen böyle baktığınız zaman ofiste oturan, yeni Yenişehir semtinde oturan yani o birbirini kentte tanıyan insanların daha çok yoğunlaştığı bir de önde genç, önemli bir genç kitlesi var. Genç kitlesinin de ateşlendirdiği bir yapıyı göreceğiz. Büyük ihtimalle ben öyle zannediyorum ki bu bugün yaratılan hava Kempte hiçbir zaman HDP mitingi öncesi böyle bir hava oluşmamıştı. Yani hem ne Türkiye'de oldu. yakaladığı ne? hava. Nasıl bir hava var? Bir kere bir ortak sahiplenme var. Bu çok önemli. Ortak sahiplenmede de ben ne yapabilirim düşüncesi de öne çıkmaya başlıyor. Tam oy vereceğim ama mitinge de katılıp Selahattin Türkiye'de işte Kendisi de bugün söyledi 140 ta yere işte dün Erzurum'da yaşanan 140 defa saldırıya uğramış bir yapıya duygusal bir bağ da oluşmuş. Yani oraya gidip selatini dinleyerek aynı zamanda ben katkı vereceğim değil diye. Yani, bir değil. kitle, evet bir kitle de yoğun bir şekilde gelecek ve ben öyle zannediyorum ki kitle ofise kadar ve e, Urfa Kapı'da da bizim e, Çocuk Esirgeme Kurumu dediğimiz yere kadar kitlenin tıklım tıklım dolacağını tahmin ediyorum ve bu, bu, bu hava var şu an bu kentte. Peki burada e, bir provokatif bir durum söz konusu olabilir mi Diyarbakır'da? Çok zor. Yani genç kitleden e, pankart açma gibi provokatif e, durumlar gelişse bile Diyarbakır'da bu siyasi kültür oturdu. Yani insanlar artık kendi hem siyasete hem halka zarar verebilecek olan yapılara anında müdahale. Evet. Hem parti yetkilileri hem de kentin kendisi de hemen müdahale etme refleksi çok çabuk gelişiyor ve hemen müdahale ediyorlar. Yani oluşabilir çünkü provokasyonların kimler tarafından yapıldığı hiçbir zaman bilinemez ama ben hemen müdahale ile bunun önüne geçilir diye düşünüyorum onun için o anlamda bir provokasyon gelişmez. Mola daha verdirelim ve ben noktalıyım artık çünkü çok uzun sürmesin. Daha mitingden de yayın yapmaya çalışacağız ardından mitingi değerlendireceğiz tabii ama burası çok önemli bir dönüm noktası olacak. Seçime iki gün kala yapılıyor olması çok önemli. Dün ben Adana'da ve Osmaniye'de Devlet Bahçeli'yi izledim. O da kendi memleketinde veda etti. Selahattin Demirtaş da böyle yapıyor. Ee, ve burada herhalde seçim, bu seçim min ana partisi, esas partisi HDP olduğu için ve HDP denince de akla Diyarbakır geldiği için ve Selahattin Demirtaş geldiği için bugünkü miting gerçekten önemli olacak ve... E, ben açıkçası her sefer onu söylüyorum. EDP'nin baraj sorunu olduğunu düşünmüyorum. Ee, İzmir mitingini izledikten sonra söylemiştim tekrar. Herhalde bugün de öyle tahmin ediyorum. Bugünkü Diyarbakır'daki mitingde bunun bir şekilde tescili olacak ama yine de e, bugün İdris Balukenle yaptığımız söyleşide onun söylediği bir usta hatırlatmakta yarar var. Biz oylardan eminiz ama oyların sayılması konusunda çok ciddi şüphelerimiz var diyor. Bunu sadece HDP'liler demiyor biliyorsunuz. Dün Devlet Bahçeli de Adana'da ve Osmaniye'de aynı şeyi söyledi. CHP lideri de aynı şeyi söylüyor. Türkiye'nin önünde şimdi artık herhalde kimin kime oy vereceği belli olmuş durumda. E ama oyların adil bir şekilde, e, sorunsuz bir şekilde sayılıp sayılamayacağı üzerinde bir tartışma başlamak üzere. Bu çok spekülatif bir tartışma olduğu için burada keselim. Evet, bugün Diyarbakır'dan, HDP mitinginden e, yayınlara devam edeceğiz. Mehmet Kaya'ya, Ticaret ve Sanayi Odası eski başkanı Mehmet Kaya'ya tekrar teşekkürler. Kendisiyle ve başkalarıyla daha sonra, e, mitingden sonra da tekrar değerlendirme yapacağız. Şimdilik iyi günler.